Nasıl ders? Sıkıyor mu?
Yok, sıkmıyor yani. Eğlenceli geçiyor.
Onu değerlendiriyorum. Bana bak, açılacak bir yer yok.
Nereye gidilir diye sordu. Ben dedim bak, Yıldız Entegre var. Git oraya dedim zaten.
Paylaşıyorum ihtimalle. Götüreyim abi sana. Ahmet Hoca'ya söyleriz olmazsa.
Şey, sol tarafa gitmişler. Yukarıda. Şeyi vardı, o yapanlar falan vardı.
Sık çıkamadım. Bir de belli bir süreden sonra canımız
Köye gittiniz mi? Ama bir iyi tarafı var. Hoca öğretmenlerine sordum. Canlı yayında.
Geçen sınavda çok kişi yapmış. Ama bilmiyorum seneye ne olur.
Şeyden oldu.
Zorsa. Açıkçası onun da korkusu var pandemiden dolayı yüklenirlerse.
Yok yok, sen hazırlanırsan gerisini artık tevekkül.
Korkum
Önden iyi bölüme gidersin.
Hocam açıkçası bir tek ona gayret ediyorum ya.
İşte matematik.
Yani matematik.
Evet.
Rampa yapılmadan önce ilk bak ilk bakışta e, o, okulda e, hareket kabiliyetim yani sınırlıydı. Yani e, merdiven olan yerlerde e, e, gerek çıkışlarda ge- gerek inişlerde zorlanıyordum. E, sonra be- belli bir süre tuvalet yüksekte yüksekte olduğu için kantin, kütü- kütüphane e, ve e, ba- bazı sınıflar, yani laboratuvar olsun, sanat sınıfı olsun, e, yukarıda olduğu için geliş gidişlerim o, o konuda zordu. E, sonra e, bazen bazen kantine inerken e, belli bir süre, hatta bayağı bir süre inemediğim de oldu. Yani yaklaşık altı ay veya bir sene boyunca e, kantine uğramadığım da oldu. Bayağı benim için zorlu bir süreçti ama e, bu rampa yapıldıktan sonra bunların büyük bir kısmını hallettiğimizi düşünüyorum ve e, gerçekten rahatladığımı hissediyorum. E, bu konuda e, hocalarım olsun, e, yani okul yönetimi olsun, e, elini taşın altına koydu, koymaya da devam ediyorlar. Önceki o, o- okulumdaki hocalarım ve e, müdürlerim de dahil olmak üzere. Yani onların hakkını ödemek çok kolay değil ama e, bir şekilde ödemeye çalışacağım. Çünkü benim için yapılanları göz ardı edip hiçbir şey olmamış gibi davranmak bana yakışmayacağı için bunu, bunu da üniversitede hedeflediğim bölüme giderek onlara olan borcumu ödemek istiyorum.
on bir yıldan beri okullardayım, böyle birinci sınıftan beri. Tabii ki iyi günlerimiz de oluyor, kötü günlerimiz de, zorlandığımız zamanlar da oluyor tabii ki. Sağ olsunlar, idaremiz olsun, hocalarımız olsun, yani hep yardımcı oluyorlar. Okul sınıf arkadaşları bilen yardımcı oluyorlar. Tabii ki ben de mutlu oluyorum onlar yardım.
Her gün okula gelip gidiyor musunuz?
Her gün onunla geliyorum, onunla gidiyorum. Ders zili çaldığında çıkıyorum. Ders şey çıkıyorum. Teneffüs zili çaldığında çıkıyor, onu alıyorum, bahçeye çıkartıyorum. İşte gezdiriyorum, yemeğini yediriyorum. Bazen dinlendiriyorum onu. İlk zamanlarda kantine gidemiyordu, üzülüyordu. Ben ne alırsam onu yemek zorunda kalıyordu. Bazen istediği şeyi hani o kendi görerek aldığı zaman daha mutlu oluyorduk. Ama o üzülüyordu. Bahçeye çıkamıyordu, arkadaşları bedenlerde yukarıdan bakıyordu. O kahroldukça tabii ki ben de içimden kahr. Ona belli etmemeye çalışıyordum ama çok üzülüyordum ister istemez. Onun da herkes gibi Arkadaşların ortasın, ortamında olsun istiyordum. Yani yine de her şeye yardımcı olunuyordu hani. E bunlar tabii ki zorlanıyordum. Kucakla indirip çıkartıyordum. Bedenlerde olsun, şeylerde olsun. Çok zorlanıyordum. İster istemez o büyüdükçe ağırlaşıyordu o da.
Biz öğretmenlerde artık şu bilinç oluştu. Ders işleniyor. Dersi nerede gitseniz işleyebilirsiniz. Fakat bütün öğrencilerimize eşit aynı sosyal ortamları, yaşam alanlarını oluşturabilmek bizim için ilk etapta daha öncelikli hale geldi. Burada da engelli arkadaşlarımıza, engelli kardeşlerimize bir pozitif durum oluşturmamız gerektiği bilincine vardık. Şimdi buraya geldiğimizde de ilk olarak şunu gördük. Şimdi e, okulun bir kısmı Sezer için uygun. Gidiyor bir yere kadar okula giriyor ama bir yerden sonra arkadaşlarıyla ayrılmak zorunda kalıyor. Yani e, merdivenlerden inemiyor. Okulun iki girişi var. Bir girişini kullanabiliyor, diğer girişini kullanamıyor. Ondan sonra e, kantine gidecek. Sabahtan akşama kadar kendisine büyük bir özveriyle refakat eden annesi işte götürüp getiriyor bir şeyleri. Ya istedik ki bu böyle olmasın. Annesi de dinlensin, teyzemiz de dinlensin. Kendi başına e, kantine de gidebilsin, bahçeye de gidebilsin. Ya merdivenlerin ucunda ayrılmak zorunda kalınmasın. Çünkü e, ya okulun derssel anlamda bir gelişim sağlaması kadar sosyal alanda da gelişim sağlaması gerekli. Bahçede arkadaşlarıyla birlikte vakit geçirilmediği zaman e, okul biraz eksik kalıyor işin açıkçası. O ilk mutluluğu biz gördüğümüz zaman gerçekten dünyalara bedeldi. Burası gerçek anlamda bir okul haline gelmiş oldu.